bin dokuz yüz yirmi dört Ekim ayından yakalanacakları güne kadar hükümetle haberleşmekte olan bacanağı Kasım Bey, yani Kasım Ataş tarafından ihbar edildi. Genç hadisesinin Şeyh Said isyanı bastırılmasından sonra Şark İstiklal Mahkemesi'nde de yargılanıp idama mahkum edildi. Bu kadar. Şimdi gelelim gerçeklere. Şeyh Said İslam kahramanıdır diyen elemanlara bu kadar ülkeyi, dini düşünüp Kürdistan'da ne işi olabilir? Gelelim cevabına. İngilizler Şeyh Said'e sen doğuda bir isyan başlat. Sonra dini kullan. Sonra da buna Kürt isyanı de. Ondan sonra da siz Kürdistan bayrağını dikersiniz bölgenize dediği de kanıtlanmıştır. Gidip arşivlerden bakabilirsiniz. İtirafları da var Şeyh Said'in. Atatürk İngiliz uşağı değildir ama sizin atanız zannettiğiniz eleman İngiliz uşağıdır ve vatan hainidir. Şimdiki şeyhlerin dini kullandığı gibi zamanında kıt aklınızla sizi kandırmış ve inandırmıştır. Siz gerçek şeriatlı olduğunu zanneden elemanlar, çoğunuzun amacının dedeniz gibi Amerikan mandası olmak olduğunu biliyorum. Atatürk kimsenin dinine karışmadı ve şu anki getirdiği sistemde de kimse kimsenin dinine karışmıyor. Ama siz farklı dinlere mensup olan insanların adını lekelediğiniz için <clears throat> her zaman yeni bir şey gördüğünüzde ya da bir yenilik geldiğinde ülkede din elden gidiyor zannediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Menemen olayında da aklınız aynıydı ve bir şehidi için Menemen'i atam yaktı. Şeyh Said'de de aynıydı ama atam isyanı bastırdı. Allah'a şükür. Musul'u dedeniz yüzünden kaybettik. Şimdi sorarlar niye kaybettiniz toprakları? Niye kaybetmişiz? Git bir araştır. Siz kıt aklınızla şey düşünüyorsunuz. Şeriat gelince her şey daha güzel olacak. Bunu düşünenler gitsin, tamam mı? Bunu düşünenler gitsin Alper Rende'nin Afganistan videosunu bir izlesin. Hala aynı şeyleri düşünebiliyorlarsa şu anki <laughs> uygulanacak şeriata karşı siz geri zekalısınız. Bu devirde şeriat falan filan işlemez. Neredeyse çoğu videomda söylüyorum. İşlemez. Arabistan bile artık modernleşiyor. Bir siz eski köye yeni adet getirme kafasındasınız ve böyle gittikçe yok olup gideceksiniz.